Bugün kürek çekiyoruz. Çok mutluyuz. TİMTAL'in sosyal aktivitesi olduğu için çok mutluyuz. Çok yaşa TİMTAL! Çok yaşa! Çok yaşa!
Bir centilmenlik örneği sergileyelim, alkışlayalım arkadaşları. Teknolojik adamlarsınız.
Hazırsınız.
Hocam çok mutluyuz. TİMTAL sosyalleşiyor.
Mert niye acaba?
Ben sağa geçeyim.
Asıl şeye de götüreceğiz, kanoya da götüreceğiz.
Oy sarar.
Nasıl geçti?
Islandık ama çok güzel. Tam bir takım ruhu var.
Yarışmada hükmen galip sayılmamızı talep ediyorum şahsen.
Evet.
İlk baştaki ivmemizle o kadar hızlı çektik ki rehber Rehber hocamız düştü ve az kalsın küreğini düşürüyordu.
Hızlandırdık ki ayağa kaydı.
O yüzden de yönümüz değişti. Bundan mütevellit.
Hocam kol bozuktu değil mi?
Evet, yani bahaneler çok.
Çok fena kürek çektik, çok fena yendik. Hiç yorulmadık bile.
Gönüllerin şampiyonuyuz.
TİMTAL'de sosyal etkinlik yok diyenler utanır mı bilmiyorum.